İzmir Enternasyonel Fuarı, teknoloji temasıyla ziyaretçilerine unutulmaz anlar yaşatmaya devam ediyor. Fuarın 3. gününde binlerce kişi müzik ve dansın büyülü atmosferinde buluştu. Çim konserlerinde sahne alan Kuzey'in oğlu Volkan Konak, Ege şarkıları ve İzmir Marşı'yla İzmirlilere unutulmaz bir gece yaşattı. Alternatif sahnede ise genç yetenek Melis Fis, enerjik performansıyla özellikle çocukların ve gençlerin kalbini fethetti. Kültür Park'ta düzenlenen Red Bull Dance Your Style Türkiye finali, hip hop, popping ve house dans türlerinin en iyilerini ağırladı. Gecenin kazananı Esila Mayada, Türkiye'yi 9 Kasım'da Hindistan'ın Mumbai'de gerçekleşecek dünya finalinde temsil etmeye hak kazandı. İzmir Enternasyonel Fuarı'nda müzik şöleni hız kesmeden devam edecek. Hande Yener, Mahsun Kırmızıgül, Haluk Levent gibi birçok ünlü sanatçı çim konserlerinde sahne alırken, alternatif sahnede Anıl Piyancı, Red ve Ceylan Ertem gibi isimler müzikseverlerle buluşacak.